Taha Bey de sizi işaret etmişken, siz tabii aileden birisiniz. Biraz herhalde flashback yapmamız gerekiyor.
O kadar yaşlı değilim. <laughs>
<laughs> Benden çok küçük o.
Hayır, sohbetin seyri için söyledim.
Çok çok küçük belli. <laughs>
Kaç yaş var aranızda?
12. İlber en büyük, ben en küçüğüm.
Nasıl hatırlıyorsunuz ilk intibalarınız, ilk hatıralarınız nasıl? Tarihçi doğan bir abi. Arada da hatırı sayılır bir yaş farkı var.
Yani tarihçi olacak mıydı? Tabii ben ondan epey geriden geldiğim için onu çok iyi bilmiyorum ama mesela İlber'i çocukluğuma ilişkin ilk hatırladığım şeylerden biri çok net. Beni kaleye gezmeye götürmüştü herhalde 4, yani 5 değildim, 4 yaşında falandım.
Ankara.
Evet, arkadaşlar.
Dönerken de mızmızlandım, yoruldum diye sırtına almıştı. Böyle koşarak hava kararırken indiğimizi hatırlıyorum.
O turlara o zamandan başlamışsınız.
Evet ve yani bir de beni yanında <laughs> götürüyordu. Yani kendisi de herhalde 16-17 yaşındaydı o zaman, lisedeydi. Bu tür çok yani hep birlikte gezerken hatırlıyorum esas olarak. Ben de gezmeyi çok severim. Bulaştı herhalde. Yani çok renkliydi bütün çocukluğum boyunca. Hala da öyledir yani çok eğlencelidir. Özellikle keyif yerinde olduğunda çok şey anlatır. Yani bir adamın üzerindeki bir şeyden bir hikaye çıkarabilir veya çevrede gördüğünüz bir taştan çok enteresan bir şey anlatabilir. Onun için yani genellikle çocukluk hatıralarım öyle. Bir de çok yönlü birisiydi evde. Yani mesela resim yapardı ve ben çok özenirdim, onu hatırlıyorum. Tiyatroyla ilgilenirdi çok.
Ha evet.
Bir kuru kafa bulup getirmişti bir kere eve. <laughs> Bu evde hafif kriz yarattı. Bir dönem durdu odasında falan. Onlarla oynadı.
Mezarcıyı falan mı oynuyordu?
Evet.
Mezardan çıkardı.
Evet.
Mezarcıyı oynadın herhalde.
Kuru kafayı mı mezardan
<laughs>
Evet.
çıkardınız?
Evet. Böyle açıkta mezarlıklar vardı o zaman.
Arkeolojiye de merak.
Gelir müteahhit <clears throat> gümp diye kırar şeyi. Yahut mezarlığın üstünden geçer.
Ha, yani müteahhidin çıkardığı bir kafatası.
Zaten ortaya saçılır kemikler işte, topla götür. Şimdi artık oluyor mu zannetmiyorum. Yani şimdi bu gibi şeyler kayda girdi Türkiye'de.
Azaldı herhalde.
Kimseye sormazlardı yani ne yıkıyorsun.
Mezar taşlarını mıcır yaparlardı inşaatçılar.
Yani bu 950'lerin imar hareketlerinde İstanbul bilinen 5 adet Sinan Mescidini götürdü.
Yani bu şehir bilinen 5 adet Sinan Mescidini kaybetti mesela.
İmar edilirken kaybetti değil mi?
Abi Beşiktaş'taki Sinan Hamamı'nı asıl büyük caminin yanında onu falan söylemiyoruz öyle şeyleri artık. Daha başka şeyleri. Şimdi kolay mı o? Yani açıkçası biri bir şeye el atmaya kalksa kıyametler kopuyor. O önemli. Yani oraya geldik nihayet. Daha iyisine gitmemiz lazım.
İnşallah. Keyfi yerinde olduğu zaman anlatır ve renklidir dediniz. Hangi şartlarda keyfi yerinde oluyor hocanın?
Aa, onu bilmiyorum. Genellikle iyidir aslında.
Öyle mi?
Yani ama tabii herkes gibi onun da daha keyifsiz olduğu dönemler oldu, oluyor yani.
Ben İlber Ortaylı'nın annesinin evine gittiğimde çiğ börek yemeye İlber Ortaylı'nın bir takım gençlik fotoğraflarını gördüm. Böyle ince, tığ gibi delikanlı, ülkücü türü biraz aşağı doğru sarkmış ince bıyıkları var.
Evet.
Ve oradan gençlik hayatını da çok renkli geçtiği biçimde bir izlenim edindim.
Tabii her yere girip çıkarsa renkli geçer. Gençlik gibisi var mı ya şimdi sizde? <laughs> Şimdi ben 25 yaşına döneyim, 25 trilyon borcum olsun yani. <laughs> Abi bu Nuriş'in bir şeyi var. Çok küçükken o böyle, ben Arapça öğreneceğim dedi. Meraklıydı o böyle dil şey yapmaya. Şimdi gitmiş öğrenmiş Elif Ba'yı biraz. Ben de diyorum ki odama girip rahatsız etme beni. Ben derin ders çalışıyorum. Bir gün girmiş, ay şuna bak dedi, Arap çocuklarının alfabesiyle derin ders çalışıyormuş dedi. Küçücük şey böyle 7 yaşında falan. Hakikaten Iraklıların hoş Arapça kitapları vardır, Irak marifinin. Yani bunların kullanan ve bize öğreten de Reha Muhtar'ın babası Cemal Muhtar'dı. O çok iyi bir Arapça muallimidir Cemal Muhtar. Yaşıyor zannediyorum. Hürmetler ederiz. Öyle kitaplar kullanırdı o. Nuriş onu kesbetmiş, resimli Arapça kitap. Çocuk kitabı okuyor diyor, ders çalışıyormuş diyor.
O dönemi de yansıtan bir örnek aslında değil mi? Yani Türkiye'nin genel havasını bir ölçüde yansıtıyor herhalde.
Evet. Tabii Türkiye kültürel bakımdan renkli bir ülke değildi yani mevcut vardı ama onun işlenişi bakımından şimdi çok renkleniyor. Yani bugünkü gençler çok daha meraklı bizim nesle göre, çok daha olmadık şeylere burun sokuyorlar ve ilginç şeyler çıkıyor karşımıza.
Tarihçiliğe ilgiyi nasıl buluyorsunuz hocam?
Daha fazla buluyorum.
Hı hı.
Yani iltifat etti Taha Bey. Ama tabii çok şey gösterecek değilim. Mesaim o, ben de bu millete, bu gençliğe tarih sevdirmek için uğraşanlardanım. Başkaları da var.
Şimdiki gençlerin tarihe ilgisi daha fazla. Çok sistematik çalışıyorlar mı onu bilmiyorum. Zaten öyle örgütlenme de yok. Yani unutma ki bu memleket hala doğru dürüst Arap-Fars tetkiklerini kurmadı. Vazgeç Bizans'ından, Slav'ından, İtalya'sından falan.
Olanını da kaybetti.
Olan da kaybediyor. Yani bir de bu eski şark filolojisi ve tarihinde olanları kaybediyoruz.
Hı hı.
Yerini koyamıyoruz. Yani bunu şimdi kendi meslektaşlarımı küçümsemek için haşa, ama onların da ifadesi bu zaten. Bir takımı da hiç gelmedi, hiç kurulmuyor. İnsan çok üzülüyor ve buna rağmen gençler meraklı. Zaten görüyorsunuz tercüme kitapları falan. Bunlar yoktu bizim zamanımızda.
Hı hı. Gençlerin tarihçiliğe ilgisi deyince tabii bir hoca olarak İlber Ortaylı, işte üniversitede, fakültede nasıl? Ben onu da merak ediyorum. Herhalde en yakın isim Hayri Bey midir?
Evet.
Ondan mı sormak gerekir? Bir hoca olarak İlber Ortaylı, işte televizyon ekranlarında verdiği mülakatlardaki tavrını az çok biliyoruz, takip ediyoruz ama o koridorlarda, o dersliklerde, o hava içinde nasıl Hayri Bey?
Evet. İlber hocamız yani çok sevilen bir hoca. Öğrenciler peşinden koşuyor dersini dinlemek için. Mesela en son dersinde ben söyleyeyim. Şimdi biz bir adaptasyon programı uyguluyoruz. Bu Avrupa ile öğrenci değişim programı çerçevesinde. Onun için iki sınıfı bir arada ders görüyor. Sınıflar küçük olduğu için yetmiyor. Sınıf arıyoruz. Bir baktım çok kalabalık bir grup arkasında dedim. Yani bunlar içlerinden bazıları bizim öğrencilerimiz değil. Yani bunu fark ediyorum. Öğrencilerimizi tanıyoruz az çok çünkü çok kalabalık değiliz. Az öğrencimiz var. Her sınıfta 30-40 öğrencimiz var. Normalde 50-60 kişilik bir grup olması lazımken daha fazla. Nereden diyorum? Başka fakültelerden gelmişler. Yani hocamızın o tarih tadını duyan, bilen herkes dersini dinlemek için geliyor. Dinleyebilir miyiz, gelebilir miyiz diye bize soruyorlar. Tabii biz imkanlarımız ölçüsünde diyoruz
Kabul ediyorsunuz gelenleri.
girebilirsiniz diye. Tabii yani hocamızın da
Üniversite açık değil mi?
inisiyatifiyle.
Evet.
Aslında yani hocamızı tarif etmeye tarif etti zaten. Bizim pek fazla bir şey söyleme durumunda da değiliz. Herkes biliyor zaten, büyük bir tarihçi, sosyal bilimci, aynı zamanda hukukçu,
Evet. Estağfurullah.
iki fakülte bitirmiş, çeşitli üniversitelerde yurt içinde, yurt dışında, Avrupa'nın her kentinde, her üniversitesinde, hatta Tunus'ta, İsrail'de, İran'da ders vermiş değerli bir hocamız.
Ama şey, biz ama eğlenceli bir fakülte.
Sık sık da dışarılara gidiyor.
Eğlenceli diyorsunuz.
Fakülte çok eğlenceli.
Evet.
Yani değil mi? Her katta bizim kat çok eğlenceli.
Niye sizin kat özellikle?
Hukuk asistanları daha cana yakın ve daha esprili belki. Üst katlar da öyle. Yani şey, Galatasaray'da böyle çok küçük bir üniversitenin çok eğlenceli bir havası var yani, böyle idareyle, memurlarla, asistanlar, hocalar.
Evet.
İlginç bir yer orası. Galiba Boğaziçi'nde de var aynı şey. Orta Doğu'da vardı. Eylem devam ediyor mu? Küçük üniversite iyidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.